Evet efendim, bir YARPUZ Esintisi programından daha herkese merhabalar. Tabii elimizden geldiğince bu bölgede yayınlanan tüm eserleri ve o eserleri ortaya koyan sanatçılarımızı, yazarlarımızı sizlerle buluşturmaya, tanıştırmaya devam ediyoruz. Bugün de kıymetli bir yazarımız, misafirimiz. Efendim aslında onu bambaşka bir alandan, polisiye romanlardan tanıyorsunuz ilçemizde. Mustafa Kalender bizlerle birlikte bugün yayın konuğumuz ve sizlerle bir araya geldik efendim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Tabii e, biz İsimdeki Sır adlı romanıyla tanıdık. Polisiye eserle tanıdık. Sonrasında da Ceraim kırk altı isimli bir eser yayınlandı. Ortak bir eser Ebuzer Kalender'le birlikte. Ve değerli izleyiciler, hem İsimdeki Sır'da hem Ceraim kırk altıda da e, ikinci baskılar yapıldı. Kapak fotoğrafları değişti. Yayın evleri değişti. Biz de bu değişiklikleri konuşmak, aynı zamanda işte bu eserleri yeniden hatırlamak ve bu adam durup dururken neden polisiye roman yazıyor demek için Mustafa Bey'i bugün misafir etmiş olduk. Efendim Ceraim kırk altının yeni e, baskısı da edebiyat dünyamıza hayırlı olsun.
Sağ olun.
Ama tabii e, bu bir klasik oldu ama programımızın formatı gereği de yazarımızı tanıyarak başlamak istiyoruz. Efendim Mustafa Kalender kimdir? Buyursunlar.
Halil Bey, öncelikle bu nazik ziyaretinizden ötürü teşekkür ederim.
Başlar efendim.
bin dokuz yüz seksen yılı Afşin doğumluyum. iki bin dört yılında Kırgız Türk Manas Üniversitesi Türkoloji, Türk Dili ve Edebiyatı bölümünü bitirdim.
Güzel.
Okulu bitirince memleketime döndüm. iki bin sekiz yılında e, polis oldum ve yaklaşık on yıl e, polislik yaptım. Emniyetin birçok biriminde çalıştım. Şu anda Afşin'de hayatım esnaf olarak devam ediyorum.
Güzel. Ama şöyle tabii e, yani ben bazen <laughs> diyorum ki ya e, hakim şiir yazar mı, savcı şiir yazar mı diyorum ama gerçekten onlar e, çok da güzel yapıyorlar. Ben onu biliyorum. O yüzden Yarpuz Edebiyat Dergimizin e, yayın kurulu hep onlardan oluşuyor. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Evet, takip ediyorum.
Şimdi e, Mustafa Bey de özellikle e, Yarpuz Edebiyat Dergimizde yazıyor. İşte e, köşe yazarları yazıyor, yazılar yazıyor. Bir şekilde sürekli olarak edebiyatla içli dışlı ve eser bırakmaya çalışıyor edebiyat dünyasına. Efendim peki Mustafa Kalender yazmaya nasıl başladı? Edebiyatla tanışıklığı nasıl oldu?
Yazmanın ilk koşulu hiç şüphesiz ki okumaktır.
Evet.
Okumayan insan yazamaz. Ortaokuldan beri düzenli olarak Doğu klasiklerini, Batı klasiklerini okudum. Üniversitede edebiyat bölümünü okudum.
Çok güzel.
Üniversitede özellikle yazma içerikli derslerden yüksek notlar alırdım.
Evet.
Arkadaşlarım, hocalarım beni yazmaya teşvik ettiler.
Çok güzel.
iki bin on sekizde de profesyonel anlamda yayın dünyasına, yazın dünyasına girdik. İsimdeki Sır adlı romanımızla.
Evet. Evet.
Ee, tabii şimdi değerli izleyiciler, biz aynı zamanda polisiye romanı da konuşacağız bugün. Yani e, tamam, romanlar insanların ilgisini çekiyor, işte kitabın içine çekiyor, yay, böyle hayal gücünü artırıyor falan ama polisiye romanlar e, biraz da böyle e, korkuyla da karışık e, ki okuduğumuz kadarıyla ikisini de okumuştuk o zaman. E, farklı bir tarz. Yani e, polisiye roman nedir? E, onu biz öğrenmek istiyoruz.
Polisiye romanın tanımına geçmeden önce iki unsuru belirtmek lazım. Polisiye romanda olmazsa olmaz iki unsur vardır. Bu suç ve muammadır. Yani bir eserde suç ve muamma yoksa o polisiye eser değildir.
Evet.
Ve dolayısıyla bu bağlamda polisiye romanı tanımlayacak olursak, gizemli bir suçun herhangi bir soruşturmacı tarafından araştırılarak tahkiye edilmesini, araştırılarak aydınlatılmasını tahkiye eden eserlerdir diyebiliriz polisiye romanları.
Evet. Evet. Güzel. Güzel. Ee, peki yani e, hani edebiyat e, şehri olan Afşin'de doğup büyümeniz, e, bu toprakların havasını soluyup suyunu içmeniz, e, elbette ki bu kitap çıkarmada, kitap yayınlamada e, zor bir durum olmasa gerek. Yani e, çünkü şehrimiz edebiyat şehri. Ama e, yani siz neden polisiye türünde eserler ortaya koyuyorsunuz, onu öğrenelim.
Evet. Ben yaklaşık on yıl e, polislik yaptığımda emniyetin birçok biriminde görev aldım. Sokakta çalıştım, büroda çalıştım, asayişte çalıştım, olay yeri incelemede çalıştım. on yıllık çalışma neticesinde büyük bir birikim oldu bende. Bir tarafta polislikle ilgili, emniyetle ilgili bir birikim, diğer tarafta da edebiyatçılık.
Evet.
İkisini bir harmanlayıp zemini emniyet olan bir roman yazmaya karar verdim.
Evet.
Ki istedim ki e, polisiye roman kahramanımız emniyete hakim olsun.
Evet.
E, bu açıdan dediğim gibi bir taraftan edebiyatçılık, bir taraftan e, polislik, ikisini bir harmanlayıp e, polisiye roman yazdım.
Böyle bir eser ortaya çıktı. Tabii e, şöyle e, bu arada e, özellikle cinayetler sonrasında e, bilinmeyenler, yani bir işte örneğin cesedin incelenmesi noktasında o kadar ayrıntı var ki e, romanlarda. Bu çok farklı bir durum. Her yerde de karşılaştığımız bir durum değil ama e, meslekten olunca da <laughs> bu durum sizin için e, kolay oldu gibi görünüyor.
Evet. Tabii. Çünkü hem e, olay yerine hakim olmak gerekiyor, hem e, polis jargonuna hakim olmak gerekiyor.
Tabii, tabii.
E, çünkü bu mevzulara uzak olanlar çok daha zorlanacaklar.
<laughs>
Ayrıyeten araştırma yapmak durumunda kalacaklar. Araştırma yapsalar da istedikleri kadar hani e, bilgiyi elde edemeyecekler. Bu bizim avantajımız.
Tabii siz işin içinde olunca aynen çok farklı bir durum.
Aynen, bu büyük bir avantaj sağladı bize.
Tabii Ceraim kırk altı romanı değerli izleyiciler şey Ee, Ebuzer Kalender, o da Afşinli kıymetli yazarımız. Onunla ortak olarak yayınlanmış bir polisiye roman.
Evet.
Ve bu arada tabii oradaki e, şeyi, birlikteliği, bir anlaşmayı öğrenmemiz lazım. O ayrı bir durum ama şimdi katile akıl yürütme ve teknolojik imkanları birleştirerek ulaşılmış. E, bu konuda e, neler söylemek istersiniz? <clears throat>
Dediğiniz gibi Ebuzer Bey ile yazdık. Ebuzer Bey kendisi doktor, iyi bir de yazar.
Evet.
E, dedik ki hani adli bilimlerle e, emniyeti birleştirelim. Yani ki Ebuzer Bey adli bilim kısmını ele aldı. Ben emniyet yönünü ele aldım. Şimdi ilk polisiye romanlarda e, akıl yürütme hakimdi sadece konulara, kurgulara. E, fakat e, teknoloji gelişti, zaman değişti, sosyolojik gelişmeler, özellikle teknolojik gelişmeler polisiyeyi çok etkiledi.
Evet. Evet.
Bugün mesela biz sadece akıl yürütmeyle hareket edemeyiz. Evet, mesela hiçbir okur, hiçbir okur sayfalarca kitap okuduktan sonra bir suçlunun bir parmak izinden bulunmasını istemez. Ya da bir mobese görüntüsünden bulunmasını istemez.
Yani.
Fakat biz bu gelişmeleri de yok sayamayız. Yani öyle bir denge kurmalıyız ki.
Tabii. Tabii.
Yani bir tarafta akıl yürütme olmalı, bir tarafta da teknolojinin bize sunmuş olduğu imkanlar olmalı.
Aynen.
O yüzden biz hani ikisini bir araya getirdik. Bir tarafta akıl yürütme, bir tarafta teknolojik gelişmeler.
Teknolojik imkanlar, evet, kullanıldı. Şimdi e, bu arada bu romanlarda e, Barman Kara diye bir e, karakter ortaya koydunuz.
Evet.
Yani bu hani önceden bilinen ya da işte bir kopya çekilme, bir bir yerlerde işte bu şekilde bir örnek olma falan gibi bir durum değil. Yani bu tamamen e, yazar Mustafa Kalender ve yazar Ebuzer Kalender'in ortaya koyduğu bir e, karakter Barman Kara. Efendim şimdi e, bu isim nereden geliyor? Yani bir kökeni var mı?
Evet, bunun bir öyküsü var. Barman ismi artık kullanılmayan arkaik bir isim, eski bir isim. Alper Tunga Destanı'nda geçer bu. Alper Tunga Destanı'nda geçer. Türkolog olmanın esintisi diyelim biz buna.
Evet.
Alper Tunga Destanı'nda şöyle geçer. Eskiden savaşlarda ordular karşı karşıya geldiği vakit ordulardan birer cengaver meydana çıkar, birbirleriyle dövüşür ve biri ölür, biri de öldürür dolayısıyla. Ve ordular birbirlerine psikolojik üstünlük sağlarlarmış.
Evet.
Bir gün Pers ordusuyla, ki şu anki İranlar atası diyelim yani Pers, Türk ordusu karşı karşıya geliyor. Tabii adet olduğu üzere bir dövüş olacak. Türk ordusundan Barman diye bir kahraman çıkıyor. Yani çok yiğit, iri yarı, böyle çok cesur.
Evet.
Fars ordusundan kimse bunun karşısına çıkamıyor. Diyorlar ki biz bunun karşısına çıkarsak bu bizi mahveder.
Yani baştan yenilgiyi kabul ediyorlar.
Evet.
<laughs> Evet.
Orada Fars <clears throat> ordusunun komutanı şöyle bir bakıyor orduya. Gençler hep yere bakıyorlar. Çıkmak istemiyorlar. Sonra Kubat diye gün görmüş bir Fars savaşçısı, o da tabii ünlü bir savaşçı. Ben çıkarım diyor. Komutan diyor ki sen çıkma, sen çok değerli bir komutanımızsın. Yani bir sürü genç var. Gençler çıksın. Hayır diyor. Çıkıyorlar ve kıran kırana bir kavga oluyor. Sonra Barman Kubat'ı öldürüyor. Çünkü daha üstün geliyor.
Evet.
Hani böylesine üstün yetenekli bir Türk savaşçısının hiç olması ismi bir romanda yaşası istedim. Yani karakter olarak
Tabii o da şimdi Türkolog olarak e, görev yapıyor olmanın veya yani o mesleğin de vermiş olduğu bir şeyle tabii bir, yani bu arada bizim köklerimizden gelen bir kahramanımızı da tabii bu arada e, hani bakılırsa e, ilk bakışta böyle bir algı yok.
evet.
Yani ya bu isim e, yani oradan geliyor gibi bir akıl yok, şey yok, e, algı ama bunu da tabii bu yayın vesilesiyle öğrenmiş olduk.
Evet.
Bu da ayrı bir durumdur. Peki Barman Kara karakter olarak nasıl birisidir? E, veya işte bu e, karakteri oluşturulurken kendinizden de bir şeyler esinlediniz mi e, bu noktada?
Barman Kara aslında içimizden biri. Yani sokakta, caddede rastlayabileceğimiz bir tip. Öyle e, sinemalardaki, filmlerdeki gibi, romanlardaki gibi çok üstün yetenekli biri değil.
Evet. Evet.
Üniversite mezunu, kitap okumasını sever. Bugün bir emniyetin bir karakolunda ya da bir herhangi bir şubesinde karşılaşacağımız bir polis memuru, devletin polisi Barman Kara.
Yani.
E, İşine aşık, işini çok seviyor. E, Şöyle bir özelliği var. Mesela bir cinayet işlendi. Cesetlerin fotoğrafını alır, yatak odasına, kendisi bekar, Barman Kara bekardır. Yatak odasında tam karşısına duvara asar.
Evet.
Bunun nedeni gece yatağa girerken o fotoğrafı görür, ceset fotoğrafını, sabah da kalkınca görür. Ki bir an önce bu olayı çözeyim diye.
Evet. Olayı çözmek. Evet.
Olayı çözdükten sonra da fotoğrafı oradan kaldırır. İşine aşık biri. Yani işini evine de taşıyor böylelikle.
Evet. E, yani ben hani her, her iki romanda okuduğum için e, biliyorum. E, bir de yani işini aşıkla alakalı da şöyle yetenekli de bir e, cinayet çözücü, yetenekli de bir polis memuru, öyle söyleyebilirim.
Evet, iyi bir cinayet bürocu, iyi bir cinayet bürocu.
E, tabii bu da ayrı bir durum.
Ee,
E, bu da herhalde işine e, aşık olmaktan, işini takip etmekten de kaynaklı.
tabii.
E, peki bu karakterleri oluştururken e, zorlanıyor musunuz diyelim roman yazılırken?
E, şunu da ekleyeyim. Tabii her yazar oluşturduğu karakteri kendinden bir şeyler katar. Özellikle romanı okuyanlar işte bana dönüyorlar, yahu bu karakter sana çok benziyor.
Evet.
Hayır dedim, ben bu karakter <laughs> değilim ama benden bir şeyler katmış olabilirim.
Güzel. <laughs> Evet.
Ama ben bu karakter değilim. Karakterleri genelde gerçek hayattan esinlenerek yapıyorum.
Tabii.
O yüzden çok zorlanmıyorum. Şöyle ilginç bir anekdot anlatayım, yaşanmış olay anlatayım.
Hı hı.
Olay yeri incelemede çalıştığım dönemler, çarşıda gidiyorum.
on dokuz yirmi yaşlarında biri selam verdi. Aleyküm selam dedim. Aldım selamımı, gidiyorum. Hani olur ya günlük hayatta. Yahu ben bu arkadaşı nereden tanıyorum? Hani çok samimi değilim zaten, samimi olsam tanırım.
Yani.
Simayen tanıdık, zihnimin bir yerlerinde var bir şeyler ama kim? Sonradan, birkaç saat sonradan hatırladım. Bu arkadaş birkaç ay önce hırsızlık yaparken yakalanmış, <laughs> yakalanmış. Olay yeri incelemeye gelmiş. Ben de onun parmak izini almıştım, fotoğrafını çekmiştim tescil için. Şimdi suç sizin aslında hayatınızın bir parçası oluyor. Yani normal hayatta hiç karşılaşmayacağınız insanlarla, yani katillerle karşılaşabiliyorsunuz, hırsızlarla, kapkaççılarla.
Tabii öyle. <laughs> Evet. Tabii.
Dolayısıyla bunları gözlemleme imkanınız oluyor. Yani doğal bir şekilde bunları gözlemlemek için özel bir gayret sarf etmiyorsunuz.
Tabii.
İşinizin bir parçası.
Tabii. Yani böyle e, yazar bir poliste olunca tabii e, katil bile gelip selam verebiliyor normal <laughs> basit.
<laughs> Gelebiliyor.
Yani o da güzel bir şey.
Diğer taraftan polis karakterleri de öyle.
<laughs>
Yani çünkü mesela teşkilattadır. Eski polislerin olaya bakış açısı farklıdır. Mesela çok tecrübelidir fakat gelenekçidir.
Evet.
Yeniler mesela daha fazla hareket ister.
Evet.
Dolayısıyla eskiyi, yeniyi hepsini biz e, görüp dediğim gibi bunun için özel bir çaba gayret sarf etmiyoruz. Yani hayat olan akışı içerisinde e, gördüğümüz e, kişiler.
Yani. Güzel. Peki e, polisiye ve dil olayına nasıl bakıyorsunuz efendim?
Şimdi efendim her şeyden önce e, dil akıcı ve anlaşılır olmalı. Bunun az edebilikle, çok edebilikle ilgisi yok. Bazı polisiye yazarlar maalesef kompleks içerisinde. Ki yani çünkü bu da şurada.
Yani sürekli derine iniyorlar ve okuyucu onu anlamakta zorlanıyor.
Evet, aynen, yani öyle bir düzen olmalı ki. Yani bu düzen nedir? Yani ne dil kurgunun önüne geçmeli ne de kurgu dilin önüne geçmeli. Yani ben iyi edebiyat yapacağım, yapacağım diye ana konuyu es geçemezsiniz.
Evet.
Ya da mesela bir hunharca işlenmiş bir cinayeti ne kadar edebi anlatabilirsiniz mesela?
Tabii.
Çünkü edebi anlatılacak yer vardır.
Tabii.
Ondan sonra e, anlatılmayacak yer vardır. Yani polisiye roman bugün e, romanın bir alt dalıdır. Tıpkı bir sosyal roman gibi, tahlil roman gibi, tarihi roman gibi öz be öz evlattır edebiyatı. Yani bazı arkadaşlar da maalesef polisiye yazan bazı arkadaşlar da kompleks oluyor. Bunun onunla ilgisi yok. Mesela bunu şöyle somutlaştırabiliriz. <clears throat> Bir sosyal romanın alt dalı olan bir köy romanını ele alalım.
Evet.
Mesela şöyle bir pasaj geçsin, bir yer geçsin. Köyde Pınar'da, Pınar'da testisine ya da işte bakracına su dolduran bir kıza bir köy delikanlısı. Yani seven bir köy delikanlısı. Fuzuli'den bir beyit mi okusa daha yerinde olur, yoksa Karacaoğlan'dan bir dörtlük okusa mı daha iyi olur? Elbette ki Pınarbaşı'da Karacaoğlan yakışır.
Yani <laughs> tabii.
Fuzuli divan edebiyatı, ikisi de çok büyük şair.
Evet.
Edebiyatımızın en büyük değerlerinden. Polisiye de böyledir. Yani polisiyenin dili farklıdır.
Evet.
Yahut diğer köy romanının dili farklıdır.
Böyle bakıyorum olaya. Yani anlaşılır, akıcı olmalı.
Güzel. Ee, tabii bu arada e, yani tarz olarak da e, farklısınız. E, bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Bunun en önemli nedeni yöntem farkı. Şöyle söyleyeyim, ben katil kim polisiyesi yazmıyorum. Şimdi polisiyenin ilk türleri katil kim polisiyesi. Elbette ki bu türde çok saygıdeğer, önemli bir tür. Bunda ne vardı? Genelde kapalı odada bir cinayet işlenir.
Evet.
Dedektif gelir. üç dört tane şüpheli olur. O şüpheli, o şüphelileri sorgular. Olaylara göre akıl yürütür ve katili bulurdu.
Evet.
Katili bulurdu. Fakat gerçek hayatta böyle bir şey yok. Bu tamamen senaryo. Yani şimdi gerçek hayatta diyelim ki bir beldede cinayet işlendi. Üç seçenek vardır. Dördüncü seçenek yoktur. Üç seçenek. Ya katil bellidir. Katil bellidir. Yakalanmıştır. Sorun yoktur zaten.
Bu bir.
Yakalanmıştır. Bu bir.
Evet.
İkincisi, katil bellidir fakat kaçmıştır. Bu faili firardır. Yani katili yakalamaya çalışırsın.
Yani.
Üçüncüsü de faili meçhuldür. Ortada bir ceset vardır ama katil yoktur. Ki zaten roman burada başlar. Ama elinizde üç dört tane şüpheli yok.
Evet.
Yani öyle bir dünya yok. Yani kim? Faili meçhul.
Her zaman da olmaz.
Olmaz.
<laughs> Evet.
Dolayısıyla biz, ben bunu yazarken bir polis, bugün cinayet büroda çalışan bir polis bir cinayet işlendiğinde hangi metodu uyguluyorsa ben de romanda o metodu uyguluyorum.
Çok güzel.
Fark bundan kaynaklanıyor. Yani bazıları diyor hani çünkü o geleneksel polisiye alışık okurlardan ya işte üç dört tane şüpheli yoktu. Hani üç dört tane şüpheli olması gerekmiyor çünkü ben hani gerçekçi yazıyorum dediğim gibi. Yani katil kim polisiyesi de çok saygıdeğer ve güzel bir polisiyedir. Fakat dediğim gibi ben tarzım bu.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Tabii. Artı az önce de e, yani ifade ettiğiniz gibi e, karakter Barman Kara böyle çok çok üstün yeteneklere ya da işte e, işte uçan kaçan şeylere sahip olmayan birisi, normal bir polis memuru.
Evet. Evet.
E, o da ayrı bir durum. Şimdi efendim şöyle, değerli izleyiciler, Ceraim kırk altı romanını birinci baskıdan dolayı bilen okuyan var ise ki ben gibi bilirler. E, Afşin'deki ters lale ile çözülen bir cinayet var ortada, doğru mu?
Evet. Doğru.
Ee, ki kapağında da bir öncekinde de şimdikinde de ters lalenin e, şu anda figürü bulunuyor. E, tabii bu da dahil olmak üzere yani yaşanmış olaylardan mı seçiyorsunuz konuları?
Şöyle söyleyeyim. E, Bu soruya tam olarak ne evet diyebilirim ne de hayır diyebilirim. Ee, mesela burada e, yaşanmış olaylar, özellikle mesela ana olayı destekleyen tali olaylar genelde hep yaşanmış olaydır. Benim meslekte karşılaşmış olduğum olaylar.
Evet.
Biz burada e, hayalle gerçeği harmanlayıp, harmanlayıp edebiyatın gereklerini göz önünde bulundurarak, bulundurarak bir şeyler hani yazıyoruz. E, tamamen gerçek diyemem ama tamamen hayal de diyemem. E, çünkü burada dediğim gibi özellikle tali olaylar, mesela Ceraim kırk altıda şöyle bir şey vardı. Mesela birkaç polis kendi tecrübesini anlatıyordu. Ben de ortamdaydım. Asayişte çalışan, bunlar tecrübeli polisler, hani moda tabirle dedektifler diyelim.
Evet.
Herkes bir şeyler anlattı. En son biri de dedi ben de şöyle bir şey yaşamıştım dedi. Mesela hani burada tesbih, ters lale mesela, ters lale. Tesbihle ilgili bir anısını anlattı. Tam olarak e, oradan esinlendim mesela. Oradan yazdım.
Mesela o yaşanmış olan bir durum olduğu için.
Yaşanmış olay. Aynen.
Tabii.
Ama dediğim gibi yaş, e, gerçekle hayali harmanlamak gerekiyor tabii ki.
Aynen. Ama çok güzel tabii bizim bu yörenin de e, işte çiçeğiyle, böceğiyle, işte bu şekilde e, figürlerle e, romana konu olması bize de tabii e, güzel geliyor. Yani hoş geliyor.
Tabii Afşin'e katkısı olması açısından özellikle ki e, romanı Afşin'de bitirdik zaten, siz okuyorsunuz.
<laughs> Evet. Aynen.
Hani ceraim aslında nedir? E, suçlar, kabahatler demek. E, eskiden e, emniyette e, ki şu anda da var zaten de her suça bir numara verilir.
Evet.
Her suça.
Evet.
E, ceraim e, numarası aslında suç numarası demek ceraim.
<laughs>
Ceraim kırk altı, suç numarası kırk altı.
E, o cinayetin e, numarası da kırk altı olmuş oldu.
Maraş'ta biraz Maraş'ın tanıtımını yaptık sona doğru.
E, aynen.
Afşin'de bitirdik olayı.
Evet.
Afşin'in ters lalesi. E, tabii ters lale deyince e, önce insanların akla mesela Google'a arama motoruna yazıldığı vakit Hakkari Van geliyor. Afşin mesela yoktu ama ben dedim ki yani mesela Afşin'de işte özellikle sizin gazetecilerin çok büyük emeği oldu ters laleyi e, tanıtma e, açısından.
Evet. Allah razı olsun.
Şair Haşim Kalender her zaman şey yapar.
Aynen.
Mehmet Gören Beyefendi, bunlar mesela birçok kişi, belediye, yani şu anda hepsini tek tek sayamayız tabii. Yani kaymakamlık, belediye, yani herkesin katkısı var, gayreti var.
Aynen. Bir gayret var bu noktada. Aynen.
Herkesin, halkın, yöneticilerin. Ben de hani katkı olsun diye özellikle zaten sizin de belirttiğiniz üzere kapağı da ben özellikle ters lale yaptırdım yani.
Evet. Çok güzel. En azından bir e, polisiye romanda bile e, bölgenin tanıtımına katkı oldu. Biz de bu konuda tebrik ediyoruz sizlere. Teşekkür ediyoruz. Tabii şöyle e, yaşanmış olaylardan durumu seçme, e, bir e, şey oluşturma olayı e, gerçekçi polisiyenin avantajları ya da dezavantajları noktasında nedir?
Ben teşekkür ederim. Şimdi gerçekçi polisiyenin hiç kuşkusuz ki avantajları da var, dezavantajları da var.
Şimdi en büyük avantajı şu, ayağı yere basan inandırıcı bir eser oluyor. Okuyucu kendisini daha çabuk veriyor. Çünkü kendisinden bir şeyler buluyor, kendisiyle içselleştiriyor okuyucu.
Evet. Evet.
Bu büyük bir avantajı bu.
Yani bu adam çok hayalciymiş demesinler.
Evet, evet.
<laughs> Tabii biraz ayağı yere basıyor.
Dezavantajına gelince de <clears throat> dezavantajı şu, başta hukuk kuralları, mevzuatlar, prosedürler baş kahramanı Barman Kara'yı sınırlıyor, çok sınırlıyor.
Evet.
Çünkü mesela hayali bir kitap yazdığınız zaman kahraman dokunulmaz oluyor. Her şeyi yapıyor. Yeri geliyor mermi bile geçmiyor.
Yani kural sınır tanımayan bir şey ortaya çıkıyor.
Aynen. Şimdi bir olayda mesela bir eve girerken bile, eğer bugün mesela mevzuattan bahsettiğim için bahsediyorum, çok detaya girmeyeceğim.
Tabii.
İşte mahkeme kararı yahut gecikmesinde sakınca bulunan durumlarda savcının kararı olmadan bir eve giremiyorsunuz.
Tabii.
Girdiğiniz vakit konut dokunulmazlığın ihlal oluyor. Mesela bunu bilmeyen insan paldır küldür izinsiz birinin evine dalabiliyor. Burada aslında böyle bir şey yok gerçek hayatta. Şimdi böyle olduğu zaman bu ne oluyor? Bu tür mevzuatlar şey yapıyor, kahramanınızı sınırlıyor ya da size belli bir sınır çekiyor.
Aynen.
Bundan öte gidemezsin çünkü kanun şu, nizam şu diyor.
Tabii.
Bir de bazen maalesef tekrarlara düşme durumu oluyor. Çünkü yani cesetler farklı olsa da uygulanan metotlar aynıdır. Yani bir yerde bir cinayet mi işlendi?
Tabii.
Önce savcı intikal, yani mesela savcı olay yeri, önce tabii polis intikal eder de polis, savcı, olay yeri, ondan sonra cesetlerde mesela biyolojik bulgu var mı yok mu? Ki bunlar insanı zaman zaman tekrara düşürüyor.
Tabii.
Çünkü her romanda gerçekçi polise yazdığınız için oraya mecbur polisi gönderiyorsunuz, savcı gönderiyorsunuz, olay yerine gönderiyorsunuz.
Tabii. Hı.
Bu da dezavantajı da bu. Öyle söyleyeyim.
Yani ama hani her iki romanda da ben hani e, daha çok hayalden öte, tabii az önce e, yani söyledi Mustafa Bey, daha çok işte hayalin de yaşanmışlığında harmanlandığı bir şey ama hayalden çok gerçekçiliğin de mevzuatlarda ön plana çıkarırsak e, daha çok gerçekler var burada, onu da ifade edeyim. O yüzden meraklandırıyorum romanı muhakkak alın diye. Efendim e, sizde biz e, edebiyatı polisiyeye, e, emniyete taşıyan kişi demiş olsak e, az mı söylemiş oluruz ya da çok mu söylemiş oluruz diyelim.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun, estağfurullah.
<laughs>
Benim amaçlarımdan biri de emniyet edebiyata taşımakta.
Evet.
Okullarımdan gelen dönütlerde bunu, da, bunu başardığımızı gösteriyor. Bu konuda mutluyum.
Çok güzel.
Çünkü emniyeti biz zemin olarak aldık. Yani güçlü bir şekilde işledik.
Evet.
Dolayısıyla bunu da inşallah başardığımızı düşünüyoruz.
Eyvallah. Tabii. Ee, Afşin'de polisiye roman, Afşinli e, yazarlar arasında var. Birkaç kişi daha tanıyorum. E, o yüzden bizim özellikle bu alanda da yani başarılı olmanız, edebiyata e, emniyeti taşımanız veya işte e, edebiyatı emniyete taşımanız noktasında elbette ki bizi e, gururlandırıyor diyebilirim.
Teşekkür ederim.
Peki Bu eserlerin haricinde yeni eserler var mı? Okuyucuya buradan müjdemiz var mı?
Evet var. Şu anda ismini de vereyim. Şatiye Cinayetleri diye bir çalışmamız var. Bu hani tekke
Abi senin cinayetten başka şey yok mu?
<laughs> polisiye olunca genelde <laughs> konu cinayet oluyor.
<laughs> Evet, o da güzel bir şey. <laughs> Evet.
Şatiye Cinayetleri. Yani tekke edebiyatının alt dalı vardır Şatiye. Bu Şatiye şiirini yazanlar ki mesela bazılarınca işte küfre gitmiştir. Bazılarına göre ise hani tasavvufta o kadar ilerlemiştir ki bunlar.
Evet.
Hani Tanrı'yla artık tek tipsi, senli benli şiirler yazıyorlar. Hani Şatiye Cinayetleri çalışmam var. Büyük oranda tamamlandı. İnşallah bir yıl içerisinde okurla buluşacağını ümit ediyorum.
Peki bu eserler yani pat diye yazılmamıştır herhalde. Bir gecede yazılmamıştır abi. Ne kadar bir emek var isimdeki sırda mesela?
İsimdeki sırda önce bir e, seri katiller üzerine araştırma yaptım. Notlar aldım. E, yaklaşık iki yıl sürdü. Yani mesela yazmadan önce dediğiniz gibi bir araştırma yapmak gerekiyor. Direkt hani oturunca ben şunu yazayım deyip yazamıyorsunuz.
Evet.
Zaman zaman mesela tüm yazarlarda olduğu gibi bizde de tıkanmalar oluyor. Mesela insan yazıyor, yazıyor, bir noktadan sonra tıkanıyor.
Evet.
Biraz ara veriyor, tekrar dönüyor. Tabii yani burada ben şunu da eklemek isterim. Türk polisiye yazarlarına haksızlık ediliyor. Yani gerçekten haksızlık ediliyor. Yani çünkü genelde hani yabancı yazarlar okunuyor. Elbette ki onlar da okunsun. Okunmalı. Yani çünkü neticede kültür insanların ortak varlığıdır. Yani Çin'de de yazılsa, Rusya'da da yazılsa, Amerika'da da yazılsa, nerede yazılırsa yazılsa, Afganistan'da, İran'da.
Evet.
Fakat burada şöyle bir durum var. Türk yazarlar maalesef haksızlık yapıyor. Ben şunu iddia ediyorum. Türk yazarların herhangi birinin bir romanını alın, herhangi birinin, belki çok iddialı gelebilir ama değil. Tanımanıza da gerek yok. Sıradan birinin romanını alın, senaryolaştırın, çok güzel film olur. Çok güzel film olur ama inşallah artık yani okurlar da yavaş yavaş teveccüh ediyor Türk yazarlara.
Evet. Aynen.
Daha iyi olacağını düşünüyorum zamanla.
İnşallah. Efendim değerli izleyiciler, bu arada e, diğer yazarımız Ebuzer Kalender'e de buradan selamlar olsun. Güzel çalışmaları var. Takip ediyoruz. E, Hatay'da bildiğim kadarıyla, doğru mu abi?
Şu anda Antep'te, üniversitede, Antep Üniversitesi'nde, evet.
Gaziantep'te. E, çok güzel. Yani en azından biz selamlarımızı iletelim. İnşallah yakın zamanda da misafir etmeyi arzu ediyoruz. Hem e, isimdeki sırda hem Ceraim kırk altıda e, polisiye roman alanında e, yani bölgede e, baya baya ileri derecede e, eserler bırakan e, kıymetli yazarımız Mustafa Kalender'i biz bugün misafir ettik. Elimizden geldiğince tabii yine söylüyorum, Edebiyat şehrinde her gelişmeyi bu e, sütunlarda, bu ekranlarda sizlerle paylaşıyoruz. Ara ara da yazarlarımızı tanıtıyoruz. E, ben teşekkür ediyorum.
Kolaylıklar diliyorum. İnşallah bunlar son olmasın. Yeni eserler olsun. Yine ekran karşısında olalım inşallah.
Ben çok teşekkür ediyorum bu nazik davetiniz için.
Eyvallah.
Sizi biz her zaman yazarlar olarak, şairler olarak ki hani kültüre verdiğiniz değeri biliyoruz. Afşinli özellikle bölge, sadece Afşin değil, Elbistan ya da Maraş bölgesindeki yazarlara, şairlere verdiğiniz ehemmiyeti biliyoruz.
Allah razı olsun.
Verdiğiniz desteği biliyoruz. Size teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Baş tacı efendim, Allah razı olsun. Biz de teşekkür ediyoruz. Efendim inşallah önümüzdeki günlerde yine Yarpuz Esintisi programında farklı bir konuğumuzla, farklı eserlerimizle bir arada olmayı ümit ediyoruz. Şimdilik hoşça kalın.